Değerli izleyicilerimiz, dünürler karşı karşıya. Çünkü hala düğünler yapıldı, kınalar yapıldı, çifte düğünler, davullar, zurnalar, tartışmalar çıktı, olaylar çıktı, çocuk oldu, nikah oldu, düğün oldu, bebekleri var, ev yok. Şimdi dünürler karşı karşıya. En son Esef Bey ve Kemal Bey karşı karşıya geldiğinde Kemal Bey dedi ki ev hazır dedi. Esef Bey de dedi ki hazırsa tıpış tıpış gidecek, evine girecek dedi. Doğru mudur? En son burada kaldık.
Aynen doğru.
Fakat e, olaylar seyrini değiştirdi Esef Bey. E, biraz restleştiler. Nuriye Hanım ve Kemal Bey ne kadar yapıcı da olsa ki Nuriye Hanım orada çok doğru bir şey söyledi. Ben orada Havva Nur'a kızdım. Dedi ki yok yok orada dedi Murat haksız. Havva Nur başından beri böyle. Bunlar böyleler dedi kadın. Allah için. Şimdi burada yalan bir şey yok. Ama <coughs> ev konusunu aşamıyoruz bir. İkincisi dedim ki Mavişim diye sana seslendi. Seviyorsun ki geldin Havva Nur dedim. Keşke gelmeseydim dedi. Biz bunu yakaladık. Aldık, cımbızla aldık. Ben de dedim ki ebe kızım sana baban yalvardı. Annen yalvardı. Bak şimdi dedim böyle kaldın. Babana ve annene mahcup olduğun için mi ağlıyorsun dedim. Yani size mahcubiyeti var. Aslında ikisi de mutsuz. Ben biz burada, ben demiyorum özür dilerim. Biz burada mutlu bir çift göremedik. Çocukları oldu yine yüzleri gülmedi. Doğru mudur?
Evet.
Bunu Murat da dile getiriyor zaten. Mutsuz diyor. <clears throat> Havva Nur da diyor ki ben böyleyim, buyum. Anladığım kadarıyla Havva Nur kendini çocuğuna adamış. Ben öyle anlıyorum. Tamamen çocuğuna konsantre olmuş. Murat'ı bir kenara bırakmış. Ben öyle gördüm. Nuriye Hanım da bu evlilik böyle kurtulmaz. Kocana, çocuğuna sahip çıkacak olan sensin diyor. Bizi karıştırma diyor. Şu çocuğu da diyor ikide bir aranızda senin, benim, bilmem ne ben alırım, sen alırım. Bunları bir geçin dedi kadın dün canlı yayında da söyledi. Kemal Bey de söyledi. Şimdi seni can kulağıyla dinliyoruz. Sen ne düşünüyorsun? Ne yapacağız? Ben dedim ki en sonunda bir terapiste göndereyim sizi dedim. Bir gidin, çiftler için terapistler var. Hemen böyle e, bitsin demeyin. Oturun dedim. Kızın dedi ki ben gitmem, bende hiç hata yok dedi.
Evet.
Bu evlilik kurtulur mu Esef Bey?
Kurtulmaz.
Kurtulmaz mı?
Kurtulmaz. Bu evlilik terapiste değil şeye gitse yine olmaz. Çocuğunu adamış.
Neden?
Ne kadar sürecek, ne kadar adayacak çocuğunu?
Ha.
Tek başına.
Çocuğuna adamış kendini. Ben gördüm. O tamamen çocuğa kendini verdi. Bütün sevgisini oraya akıtıyor.
Tamam.
Yani ben onu gördüm. Ee, her şeyi bir kenara bırakmış. Ev düzen kurulsun demesinin de sebebi şu anda e, Havva Nur'un gözü çocuktan başka bir şey görmüyor. Doğru mu? Yalan söylüyorsam düzelt. Yan, ya da yanlış bir şey söylüyorsam düzelt. Havva Nur'un gözü çocuğundan başka bir şey görmüyor. Siz fark ettiniz mi bunu?
Evet aynen. Esef Bey doğru konuşuyor, haklı konuşuyor yani.
Yanlışım varsa lütfen siz de düzeltin.
Böyle evlilik yürümez yani. Bence de ben dün de ben söyledim bak. Çocuğu araya katmayın dedim, bebeğe katmayın dedim. O küçük bir bebek.
Dedin.
Sabi da sen alacağım, ben alacağım, o alacağım diye gerek yok ki.
Dedin. Çok da doğru konuştun sen.
Ya siz anne baba oldunuz, sevmiyorsunuz madem birbirinizi.
Evet.
Niye burada bulundunuz, niye burada söylüyoruz biz sürekli.
Peki şimdi Kemal Bey, Esef Bey'in de e, merak ettiği şu. Ev nerede?
Ev Karaman'da canım.
Yani benim çocuğum niye hala çocuğunu alıp evine gidemiyor?
Ha biz de onu soruyoruz zaten. Ben de bak bunu bana değil Havanur'a sorması lazım Esef Bey'e.
Abi Havanur'a neyini soracaksın Kemal abi? Bana bir söyle ya. Ben Gizem'e mi sordum Allah'ınızı severseniz.
Abi.
Hani sen ev tuttuydun abi. Sen yirmi beş gün oldu ya.
Abi bak şimdi şöyle bak böyle bağırmayla olmaz bu iş.
Ya tuttuk diyorsun da yok abi ortada ev yok.
Abi tuttuk ben tamam Esef yarın gidelim. Yarın gidelim.
Ya gidelim hadi.
Abi bir dakika beni dinle ya. Bağırmayla olmaz bu iş.
Hı.
Yarın gidelim. Sen camları sil. Ben de kapıyı sileyim.
Ben niye sileceğim abi?
Dur bir dakika abi beni dinle.
Ben niye sileceğim ya? Senin çocuğun evini ben niye sileceğim?
Abi bir dakika beni dinlesene.
Konuştuğun lafa bak.
Ondan sonra Seda abla sen de gel bizim evi, onlar Havanur'un evini ser. Havanur da gitsin otursun.
Bunu ne, neden böyle söyledin?
Ha öyle mi?
Merak ediyorum.
Abi bak ama dur.
Tamam. Şimdi bir dakika. Gizem'in evine hanginiz geldiniz temizlediniz ya?
Abi Gizem'i katma.
Bana bir söyleyin bir. He?
Gizem kendisi serdi.
Biz serdik.
Nasıl kendisi serdi? Benim kızlarım serdi ya daha işte yüzü.
Gizem
Biz serdik.
Gizem de vardı.
yok muydu? Ha işte.
E bu niye, niye burada duruyor o zaman?
İşte ben de onu soruyorum kızım gidelim diyorum bak bak evin var orada.
Ben de giderim ama sizde kalmam diyorum.
E tamam da bu bu Seda Hanım eşyayı gönderdim abi senin evine.
Ben de kal dedim mi?
Tuttuğun eve.
Abi benim eşya ben buradan
Gönderdin mi
Tabii tabii
gelecek
Seda Hanım?
anında, anında.
eşyaya değil.
Hani ya?
Hayır, göndeririz. Anında.
Tamam ama ortada ev yok. Göndereceğim bir ev yok ki.
Ay bugün göndersinler abi.
Tamam gönderin Seda Hanım. Ne?
Gönderin eve gönderin abi.
Gönderin hadi. Gitsin temizlesinler, sersinler.
Açık adresini vereyim. Abi ben ben onu diyorum bak. Ben sana diyorum ki ben mi?
Diyorsun da abi bir aydır, iki senedir yok.
Ben mi sereceğim?
Ben mi sereyim? Ben cam sileceğimişim, paspas yapacağımışım.
E işte bunu soruyoruz. Heh.
Murat Bey gelip oturacakmış.
Murat değil, Havanur. O evin avradı kim? Kim olacak abi? Murat mı olacak?
Ya bırakın Allah'ınızı severseniz ya.
Ya sen Murat diyorsun da bak biz ben Murat'ı kötü iyi işittiğimde değil.
Havanur diyor mu Kemal gelsin camı silsin, paspas yapsın diyor mu?
E ben
Ge- geçen söyledi Murat burada.
Ben mi sileceğim onun evini?
Esef abi yerleri silsin, camları silsin diye.
kim sileceğimiş?
Ben sileceğimişim, paspas yapacağımışım.
Murat böyle bir şey söyledi.
Aa,
Söyledi.
He.
öyle, öyle bir alt yok. Tamam mı? Ben de buna diyorum ki bak ben de buna diyorum ki sen de diyemen lazım.
Ben de onu diyorum işte, yok öyle bir şey.
Kızım burada oturma.
Ya ev tutacağınız Havanur'a ev vermiyormuş. Karaman'da kim vermiyormuş abi? Arayın Karaman'ı hadi.
Tamam gidelim.
Giderim abi.
Kim diyor? Ha, ya ben otuz senelik evliyim kardeşim.
Kaç tane ev değişti.
Benim hanımım bir ev sahibine muhatap olmadı. Bu çocuk mu muhatap olacak da bu? Bu çocuk mu tutacak evi ya? Akıllı konuşun artık ha.
Lan abi bak hala bak. Abi.
Ha öyle mi? Pardon efendim, özür dilerim.
Abi kim oturacak bu evde? Kim oturacak? Ben evi tuttum.
Evin herifi mi öder kirayı, karısı mı öder?
Ben o tuttum evi.
E tamam.
Kim oturacak bu evde?
E sen, e tamam.
Havanur'la Murat oturacak, doğru mu?
E.
Ha, adam onu dedin mi? Abi ben veremem diyor.
Ha. Havanur'dan oturur mu diyor bunu?
Ben Havanur demiyorum bak. Havanur'la Murat diyorum.
E diyorsunuz abi Karaman'da Havanur'a kimse ev vermiyor.
Kim diyor abi bunu?
Adamın evine kamerayla gidiyorum, kameracıyı kovuyor. Bunu da kovuyor.
E ben mi yaptım? Ben mi gittim? Benim o evden haberim bile yok.
Abi her tuttuğunuz evi kamera çekmedim Seda Hanım.
Evet evet çekti.
O evi kendileri bak.
Ama orada Kemal Bey'in suçu
Havanur konuş.
O evi
yok.
Bak.
abim bulduydu, ben bakmaya gittim.
Baban, bak baban konuşuyor bana, sen de babana cevap ver. Baba o şekilde değil. Bak o adamın, Kemal abinin haberi yok evden. O evi biz tuttuk. Abim tuttu, ben gittim demen lazım babana.
Abi demesine gerek yok.
O evden bizim haberimiz yok.
Evi tutacaksın, götüreceksin eşyayı Seda
O ev sahibi
Ama sen bak diyorsun bak Havanur mu tutacak diyor.
Hanım. E doğru söylüyorsunuz, Havanur'a kimse ev vermiyor diyor.
Ben ben Havan ben Havanur'a ev tuttum dedim ki.
E kimse vermiyor diyorsun.
Evet.
beğenmediği için.
Havanur'a mı vermiyor evi?
Beğenmediği için.
Ya nasıl beğenmiyor? Gidin bir daire tutun dedim kardeşim size ben. Hangi evi beğenmiyorsun kız sen?
Söyle.
Beğeniyor.
He?
Kaç tane ev beğenmedin kızım? Söyle babana.
Onları beğenmedim.
Kaç?
Onları beğenmedim.
Ha, onları
İlk gösterdiklerini
E ne vardı o
beğenmedim diyor bak.
beğenmedim.
Beğenmedi.
evlerde de bir şey yok ki, normal daire.
Evet. Sen konuşuyorsun da bak onları beğenmedim diyor bak.
E şimdi ne istiyorsun sen?
Tutsunlar evi, ben sererim.
Hangi evi?
Bulsunlar bir tane, tutsunlar.
E tuttum diyor adam da.
Ama bak kızım bak sen yanlış düşünüyorsun.
Evet.
Çok yanlış konuşuyorsun bak. Biz sana kaç sefer defalarca evde e, Konya'dan buldum ben. Fırında vardı, iş yerine yakındı. Bak gelin kızım dedim, Konya'da oturun dedim. Orada çalışsın
Oturmadı.
Konya'da ne işim var benim?
dedim. Evde yakın dedim. O evi de beğenmedi. O çok güzeldi.
Çok güzel evdi.
Ne yapayım ben?
Ama Konya'da olmak istemedi.
E dün oğlum ne diyor? Benim odayı boşalt anne. Seda Hanım'ın verdiği eşyaları. Tamam Gizem, benim evimin ikisi boş. Gizemgil'deki ben gelsem kabul ediyor musunuz abi?
Otur, oturtmayız.
Öyle olmaz abi.
Ha.
Onu boş versin. Onu benim evime ben ben ne dedim? Dedim mi ben dün sana?
Bu zaten kabul etmedi.
Ben kabul etmem abi.
Abi kabul etmiyorsan tutacaksın, sereceksin
Bu kabul etmez zaten.
Ha, ha.
evi, oturtacaksın.
Herkesin evi yolu ayrı olsun dedi.
Bu bir bir daha iki. Ha zaten evde tutsan bunlar olmaz.
Ha. Ben ev var.
Bu da olmaz, o da olmaz.
Aha dedim. Ha eşyası mı? Ben buradan gelecek eşyaya da değil.
Bak bak Esef şu eve bak. Şu ev iki buçuk bin liraydı bak.
Ya beni ev ilgilendirmez. Beni ev ilgilendirmez. Ben de sarayda oturmuyorum.
Şu.
Ben normal bir dairede oturuyorum.
E biz de onu diyoruz.
Abi onu sor bak. Kızım şu evin neyi var da beğenmedin diyor.
Peki tamam da abi niye yok bu ev?
Konya'da ne işim var benim? O ev Konya'daydı.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Az önce kaçırdınız. Esef Bey dedi ki gerçi bu saatten sonra evde tutsanız bunların evliliğinden bir şey olmaz dedi.
Olmaz.
Bunu duydunuz mu? Siz ne diyorsunuz?
Biri diyor hadi ben çocuğu alıp gidiyorum. Öteki diyor ben götürüyorum.
E aynen ben de aynısını söylüyorum.
He? Ya katmayın çocuğu.
Bana ne senin çocuğun ya?
Katılıyorum. Aynen katılıyorum.
Katmayın çocuğu diyoruz bak. O çocuk bizim çocuğumuz ya.
Dedi dedi dedi. Nuriye Hanım dün.
E götürüp gidersen giden, bana ne senin çocuğun ya? Benim mi? Götür git. Umurumda olmaz.
Katmayın çocuğu ya.
Ama kızının umurunda.
Ya olsun. O zaman sür, sürülecek. Ha babası demiş de kız, kızım dizini kırıp oturacak. Kemal'in evinde mi oturacak bu çocuk? Ha?
Yok hayır dediler ki bak şimdi ben anlatayım.
Yo dün bana canlı yayına bağladığınızda dedi ya. Baban ne dedi sana? Mecbur oturacaksın anamın evinde dedi. Öyle bir yasa yok.
Hayır hayır ev kurulana.
Sen diyor kime güveniyorsun? Bana güveniyor, bana. Ben varken kimse bu çocuğu ezemez.
Allah razı olsun. Her babadan.
Kim ezmeye kalktı abi?
Kimse
Senin
Her babadan.
ezmez.
oğlun ezmeye kalkıyor.
Kimse kimsenin çocuğunu
Nerede kız telefonun?
Ezemez abi.
ezemez. Ezemez.
Kimse ezemez.
O da ezemez.
Telefonun nerede?
Hı?
Havanur cevap ver bana.
Hı? Onların telefonuna bile
Telefon
Bir dakika bir dakika
alırlar.
nerede kız?
Kemal Bey. Nerede telefon?
Cevap ver kızım bana. Havanur babası alıp götürecek diye elinden. Ya alırım bugün ona bir telefon ya. Kalsın telefonu. Telefonla filan benim çocuğumu kimse tutamaz. Bu bir bir daha ki. Bunu herkes bilsin.
Kimse zorla, zorla kimse,
Kimse baskı yapamaz. Ben varım ben. Bu can sağ olduğu sürece kimse bu çocuğu ezemez.
Abi kim ezmeye kalkıyor?
kimse kimsenin çocuğunu ezemez.
Senin oğlun ezmeye kalkıyor.
Kimse ezemez.
Sen ne diyoruz burada?
Kimseye ezemez. Söylesin. Bu, bugüne kadar bir yanlış olmuş mu Murat'ın?
Bu ona bağırıyor, o da buna
Hangi
Söylesin.
bağırıyor.
yanlışları ya? Hangi yanlışlar?
O onun telefonunu alıyor, o onu.
Hangi yanlışları anlatayım ki?
Onlar bile mana etmem abi.
E bu da onun hattını almış.
O tele, o da onun hattını almış.
Senin hanım telefonundan hattını çıkarsın da alsın bana. Alır mı?
Alamaz ki.
E bu da onun
Yaptı mı?
Alamaz.
Kemal Bey bir
hattını almış. Ya
Ha alamaz tabii.
saniye tek tek.
E bu onunkini niye alıyor?